Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz hocam? Bugün bambaşka bir videoyla karşınızdayız. Chatten takipçilerim söyledi. Abi dedi, her şeyi Konami'ye bırakırsak ne olur dedi. Yani hocam her şeyi otomatik seçiyoruz. Her şeyi Konami seçiyor. Kadromuzu Konami seçiyor. Maç içindeki hücum defans düzeyimizi Konami seçiyor. Oyuncu değişikliğimizi Konami seçiyor. Her şeyi Konami'ye saldık hocam. Bakalım Konami'nin otomatik seçte kurduğu kadroyla maç nasıl olacak merak ediyoruz. Chat'te görüyorsunuz, bunu Kick'te yayında yapıyoruz. Yayınlarımıza gelebilirsiniz. Açıklamada linkimiz var arkadaşlar. Ve hocam kaybedersek kaç, ya kazanamazsak kaç epic silelimin cevabını da bence chat vermeli. Chat yaz, en çok ne çıkarsa mantıklı bir şey olursa onu kabul edelim. Hocam hız seriyi bir yaz bakalım babacım. 2 2 3 10 diyeni vurun. 3 4 5 2 1 2 2. Oo, Müslümanlar var lan. Şaka maka bayağı ikici var ha. 3 2 2 2 3 3 3 3 2 3 ile iç gidip gidip geliyor. 3 2. Orhan sen seç.
2.
Tamam. Hocam kazanamazsak chat'in 3 ve 2'de ortak karara varamadığı noktada, Orhan'ın ortak karara vardığı noktada 2 tane epic siliyoruz. Ve serice başlıyoruz hocam. Hocam Orhan, sana şu an bir tane iddia koyayım mı?
Evet abi. Koy abi.
Sol forveti bil, direkt bin My Club. Tamam mı? Söyle bir tahminde bulun.
Tamam abi.
Bin My Club.
Şevçenko'yu koyacak abi.
Peki. Ben de tahminde bulunayım mı?
Abi bulun da ben bir şey veremem.
Tamam. Bir nude falan foto.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Ayarlarız abi ya.
Tamam. Hocam ben de diyorum ki Suarez. Suarez, Gareth Bale.
Tamam abi.
Kafadan. Bence Suarez. İzle hocam. Şöyle geldik. Otomatik seç dedik. İstatistiğe göre dedik. Suarez'miş. Ama 2967 oldu, bir korktum. Çünkü takım oyun tarzı farklıymış. Hocam uzun topla kontra. Ha. Oğlum Suarez'miş. Sen kim dedin?
Şev dedim abi.
Oh çok şükür, çok şükür, çok şükür. <laughs>
<laughs> Suarez hiç aklıma gelmedi.
Ah iyi var. 107 overall diye ben öyle yaptım. Hocam geriye gelen bir Cruyff, yanında OS'de yaratıcı oyun kurucu var. Rijkaard'ı koymuş, Iniesta'yı koymuş, 2 yok edici koymuş, 2 ofansif bek koymuş. Allah da seni kahretmesin, bir tane savunmacı koymuş. Şu an pozisyonlarında doğru olan tek oyuncum Suarez. Cruyff'u ben geriye gelen orada santrfor sevmiyorum. Yaratıcı oyun kurucu OS sevmiyorum. Üzerine Iniesta belki okey. Orkestra şefi miydi Rodri? Onu da sevmiyorum. Hücumcu bek de sevmiyorum. Yok edici de sevmiyorum. Defansif kaleci de sevmiyorum. Yani overall'leri çok güzel ama asla oyun tarzıma uygun değil. Bu oyundaki önemli şey oyun tarzı. Arkama da şöyle bakarsak hocam Eto'o, Denislav, Cantona, Cruyff, Messi, Neymar gibi gidiyor. Peki hocam maçtaki rolleri otomatik belirledi. Hiç bunu da ellemiyorum. Maçtaki role stoper motoper atmıyorum. Oyun böyle seçmiş. Vardır oyunun bir bildiği.
Vardır bir bildiği.
Tekrar ediyorum hocam, şöyle otomatik maç desteği. Hücum defans düzeyi otomatik, kendisi ne yaparsa yapsın. Offside tuzağı otomatik değil. Offside tuzağını açmıyorum. Otomatik oluşan bir şey mi? Otomatikle alakası mı var? Yok.
Hayır.
Oyuncu değişikliği chat seç. Çok erken, esnek, çok geç. Abi oyun ona karışmıyor, okey. Esnek diyen var, esnek diyen var, erken diyen var.
Esnek çok güzel abi.
Erkenle esnek çok karışık. Çok erken, çok geç. Esnek. Tam ortalı aldık o zaman. Tamam mıyız? Okey miyiz abi? Okeyiz. Kadromuz böyle. Oyuncular böyle. Kazanamazsak 2 epic sileceğiz. Bakalım bu babalarla hiç oyun tarzlarını beğenmedim. Oyuncularla neler yapacağız? Oynat bakalım. Dizilişi oyun seçemez arkadaşlar. Hala Konami konuşmaya başlamadı bizle. Eğer Konami bir gün kral şunu oyna derse <laughs> onunla oynarız. Ya dizilişte maalesef onu biz seçmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bireysel talimat hiç vermedim çünkü oyuncular otomatik kafalarına göre oynayacaklar. Bireysel talimat versem biraz daha keyifli olurdu. Çünkü hücumcu bekler, iki yok edici, orada Rodri falan filan.
Falan filan deme yani orada.
Inter Milan. Rakibimize gelsin bakalım. Nasıl bir rakip? Günlük maça. Eller soğuk, kalpler sıcak. FBL 1907. Charleston Batarya. Hoş geldin Batarya. Hoş geldin kardeş.
Abi aklıma bir şey geldi ya.
Heh.
Acaba otomatik yardımı da mı açsaydık?
Otomatik yardım.
Abi öyle bir şey var ya, akıllı yardım diye.
Akıllı yardım mı?
Hı hı. O da otomatik değil.
Otomatik yardım mı etsin?
Abi videonun amacı otomatik zaten.
Ha illa yani düşündün lan buna nasıl girer acaba ya?
Konami seçiyor ya. <chuckles>
Buna girse ne olur? Nasıl lan? Açsın lan, akıllı yardımı da açsın. Allah da kahretsin. Rakip de maşallah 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 ya habibi. Şükran FBL. Açak akıllı yardımı da açak Orhan.
Orhan! Orhan! Orhan!
Açalım abi. <chuckles>
Orhan dertten mi böyle şey konuşuyorsun, adetten mi kardeşim?
Adetten abi. <chuckles>
Hocam işimiz zor. Fenerbahçeli 5 defans birisi ve Mourinho mentaliti varsa defansta gol yemez. Bizim kazanmamız lazım. Hocam akıllı yardımdan ben nefret ediyorum. Benim yerden verdiğin topu sen niye kaldırıyorsun? Manyak mısın nesin?
En üstte abi.
Göremedim diyecektim belki. Köpek misin çocuğum? Ben belki orada göremedim deyip millete yedirip devam edeceğim.
<chuckles>
Hocam akıllı yardımı açtık. Oley, hiç bireysel talimat yok. Hiçbir şey yok. Oyun seçti. Arkadaş seri oynayalım. Çünkü bizim gollere ihtiyacımız var. Gel bakayım Ben White. Oğlum orada. Oo Buffon baba. Reis varsın. Johan Cruyff. Hocam Suarez'e. Suarez oynayamadı. Ruben Dias. Hocam Iniesta. Suarez. Luis Suarez'den hocam Cruyff'a. Cruyff. Johan Cruyff erkenci kuş hocam. Atar atar saplar. Orhan'a girsin hocam.
<chuckles>
Hocam ha, akıllı yardım he. Ben orada Tirel'e vurdum. Vurmadı. Ahlaksız Cruyff. Ağzını vurayım.
Akıllı yardım işte abi.
O nasıl akıllı yardım oğlum? O bildiğin şey cana kast lan. Baba Kakaleyte dikkat. Griezmann'a dikkat. Griezmann'a dikkat. Abi bir forveti azıcık geri çekip öbür forvete hava topu atmak, millet bu oyunu çözmüş abi. Biz çok eskide kaldık ya. Vallahi.
Baba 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 baba. Haydi Suarez. Abi Carlos. Baba Rodri. Rodri'ye geldiler, ellediler. Rodri onları elledi. Hocam Iniesta. Hocam Suarez'e. Hocam Kakaleite'ye. Kaka. Çift vuruş yaptım orada. Engelli gibi davrandım. Teşekkür ederim. David Villa'ya bir dokunabilir miyiz? Darwin Nunez'e dokunabilir miyiz? Cannavaro, Griezmann'ı yedin kardeşim. Şöyle sola çekecek büyük ihtimalle zaten. Yani rakibin beyninin içine gireceksin kardeşim. Hop bak. Oo, ben kaldırdım bunu. Akıllı yardım değil daha. Sonra abi akıllı yardım nasıl işe yarıyor demeyin. Kral. Hakem orada sarışın bir kıza bakıyordu, yan hakem. Dedim bunu görmez. Ufaktan iteleyim gibi bir şey denedim. Ama maalesef başarılı olamadık. Peki hakem iyi bakıyormuş hocam. Kanka şuna pas atsana Allah aşkına ya. Oraya attın da oraya gelemem. Gelemem. Şimdi hocam Rodri indirir misin? Ya helal olsun. Darwin Nunez geldi. Rodri oturttu hocam. Johan Cruyff. Hocam Suarez'e. Kaka kaldır. Luis gelişine. Hocam Carlos. Kaka. Bıraktı hocam Rodri'ye. Rodri. Rijkaard'ı gördü. Frank. Rijkaard. Ah be. Çatalı asıyorduk kral. Şimdi ortada kim olacak? Onu çok merak ediyorum. Mouse bir daha elime dolaşırsan ağzını burnunu kırarım sen. Baba. Duran top. 6 pas. Güzel orta gol getirir. Oha. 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 Sabriye rakamı getir Sabriye. Ama Magalhães. Cruyff şuraya çekersen bu belki yukarı doğru oynamak ister. Aa, ağzımla söyledim, elimle yapmadım lan. Bende de var engellilik. Baba Carlos'u yeriz. Hayırdır lan kardeş. Philipp Lahm geliyor. Tık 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 tık. Kaka. Hocam Kaka'dan Rodri'ye. Rodri Iniesta'ya. Çok kötü bir pas Rodri'ye. İnanılmaz kötü. Kalbini kırarım hocam. Vallahi bir gün seni karşıma alırım, üzerim. Ver, ver, ver. Bir şeyler yaşandı. Kral. Evet. Engelli RK taç kullanıyor. Sübhanallah. Şimdi Cannavaro, Iniesta. Ver abi. Ben White. Öyle orta açmak yok ha. Şşş. Sen orta aç, ben orta açayım. Öyle hayat mı var lan? Baba Cruyff. Baba şöyle Kaka'ya. Kaka. Şöyle Cruyff'a biraz aceleci davrandım. Ne bileyim Cruyff dedim. Koşar dedim. Uçar dedim.
Sana ağa dedik. Büyük bildik. Bir bildiği vardır dedik.
Oyun hafif ileri alsana oyun. Oyun ileri alsana takımı. Ben ileri alamıyorum, yasak da. Otomatik de o. Onu bir ileri alır mısın? Baba Suarez. Baba şöyle Iniesta. Şurada Kaka da var, Iniesta da var. Suarez de var. Hocam. Ya hayır be Jack Wilshere. Hayır be. Hayır be. O şutu çekmeliydim. Kral bak şimdi. Öncelikle sakin oluyorsun. Şunu izliyorsun sadece. Bak. Tık indirdik. Tık.
Tek. Şöyle çok güzel. Luis Suarez. Şov yapıyor bizim çocuklar. Orada var ya Cruyff'un bu kartın en büyük bug'ıdır abi. Bunu sadece oynatanlar bilir. Ters taraftan sağ OS, sağ GF ya da sağ SF'den. Bir trivela pas atıyor. Bir trivela pas atıyor. Ya insan diyor ki ben soyunayım da Cruyff baba gelsin. Ya eline de bir dal cuvara verim. Yani öyle canı çekiyor. Bunu gerçekten Cruyff bug'ıdır. E peki bu kadar seviyorsun, niye oynatmıyorsun? Ben o kadar geriye geleni sevmem. RK dimdik RK ileri. Babacım Johan Cruyff. Ben geriye mi aldım? Hayır lan FB'li. Vallahi ben geri değilim ha. Oo otomatik ha. Ben kaldırmadım bunu. Otomatik kaldırdı lan. Oo akıllı yardım. Geriye çek Remzi. Arka kapı gıcırdıyor kardeşim. Baba tık. Anam ya Rabbim. Baba Philipp Lahm. Baba Rijkaard. Ah be. Hocam şu takım ileri alır mısın? Ben çekmem. Çekmem ben. Geri çekmem ben. Beni gay zannedecekler. Ben geri çekmem. <laughs> Ah, baba yapamam. Baba yapamam baba.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Baba kaldırıyorsun. Suarez'i uçuruyorsun. Luis Suarez, Luis Suarez. Gel bas bas bastım da alırım. Ah be aradan kaçtı. Takım ileri alır mısın? Sayın Konami. Gay misin oğlum? İleri alsana takımı. Çocuk biz gol atacağız gol. Biz ofansif futbol seviyoruz diyoruz. Aynen rakip. Oyuncu değişikliği yapar mısınız? Şş, Konami oyuncu değişikliği. Konami. Hoca. Bir şey denesem şöyle. Kaka koşar mı? Kaka geliyor. Kaka Leite. Kaka Leite. Kaka Leite. Hocam Kaka. Kaka Leite. Konami çıkar şunu. Konami çıkar şunu. Çok şımardı bu çocuk. Bu arada Kaka'nın yeni bir kartı gelecek diyorlar. Brezilya kartı. Bilmiyorum nasıl olacak. Niye oyuncu değişikliği yapmıyoruz biz? Biz niye oyuncu değişikliği yapmıyoruz? Esnek dedik diye mi acaba? Ne bileyim chat istedi. Hocam Luis Suarez. Hocam Cruyff. Gerçi onlar geriye gelen forvet olduğundan RK yenilir gibisinden düşündü. Ondan değişikliği geç yapsın diye düşündü. He. Aa, anladım, anladım. Ama senaryoyu böyle tahmin etmiyordunuz. Baba Ben White. Verir misin Ben White? Hop Carlos. Baba. Griezmann. Cannavaro. Şöyle çektik. Roberto Carlos. Suarez. Kaka. Ih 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 ih. Helal Buffon. Dakika 74 artık değişiklik yapman lazım değil mi Konami? Gerekiyor değil mi değişiklik yapman? Aha ses geldi. Yaptık mı lan değişiklik? Bakayım hele kim çıktı. Denis Lav'ı mı aldın? Cruyff'u çıkarmadın mı? Vieira'yı mı aldın göbeğe? Götümüz, başımız ayrı oynuyor. <laughs> Allah belanı vermesin senin. Ya Vieira yöne alıyorsun, geri çekiyorsun. Gay misin oğlum? Konami manyak mısın sen ya? Ahlaksız adam. Az delikanlı gibi oynasana, ben de seni delikanlı sanıyordum ya. Cruyff'u çıkar adam ölmüş şu aradan ya. Arkadaş Konami'nin orası burası ayrı oynuyor. Lan bir oyunun yapay zekası gay olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı? <laughs> Ama beşliğe geçir. Utanmaz köpek beşliğe geçir. Baba. Şöyle Roberto Carlos çekelim. Abi keşke girseydi. İleri alacak mıydı Konami, onu merak ettim. Oha ne görüyorum ben? Hayır hayır hayır. Gerçek değil. Takipçilerim, yayına yeni gelenler. Bunları ben yapmıyorum. Challenge açıklar mısınız lütfen chat? Chat challenge açıklayın, adam ben yapayım falan zannediyor bunlar ya. Hava kaka kaldırdık. Cannavaro. Var ya adam az düzgün oynasa benim defans inanılmaz açık verecek ha. Yok edeceği var ya. Baba Rodri. Denislav'ı gördün değil mi? O görünce atacaksın hocam orada. Oyun değişikliği yapar mısın? Şu Cruyff'u Mruyff'u çıkar lan. Kaka'yı çıkar lan. Kaç para aldı onlardan? Cruyff çıktı. Eto girdi. Bu kadar mı? Şunu göbek gibi oynatak bari gel. Çok güzel vuruyordum ha. Bir tane daha değişiklik yap. Kaka'yı da çıkar oğlum. Ne yapıyorsun sen? Çıkar çıkar. Ne yaptık? Değiştirdik mi? Kaka hala oynuyor. Sadece Eto girmiş. Evet evet. Kendisi yaptı arkadaşlar yazmış. Ya oğlum ben yapmadım. Konami böyle yapıyor. Denislav! Denislav kafacı dedik, inanmadınız. Koyar geçer dedik, inanmadınız. Saplar. Denislavcılar gerçek futbol gurmeler 2021'den beri. Sevgiler, kendini belli et yorumlarda. Şu saniyeye yaz abi. Her zaman böyleydi bu adam gibisinden. Babacım Patrick Vieira. Şimdi Eto. Eto'dan hocam hop Denislav'a. Bir şey diyeceğim ya. Allah aşkına. Allah aşkına. Ah be 87. Abi yeni tarzın iyi ama gaysin yazmışlar. Ya oğlum bu benim tarzım mı sizce bu? Hocam Denislav'dan Eto'ya, Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, Samuel Eto'o. Eto da gayleşti. Baba bak şimdi. Şöyle attın ya. Eto indirdi ya bir. Bak şimdi. Kaka'yla attın. O Kaka'yı da hiç çıkarmadı. Maç boyunca çıkarmak istemedi ya. Hocam bitir bari. Son gol yemeyek. Chiellini. Kaysana. Uuu yattı. Bir daha kay. Gay'lere de alıştım ben ha. Ayağına ayağına kayıyorum. Ben ne şerefsiz oldum iyice. Psikolojimi bozdu Konami. Hocam nice. Güzel oynadık. Tatlı oynadık. Maçın adamı kimmiş? Onlar da Ederson'muş yani. Bizde Suarez, Cruyff, Carlos, Denislav, Cannavaro. En kötü kim oynamış? Eto oynamış. Öyle engelli gibi aşkım atarsan öyle olur tabii. Hocam challenge başarılıydı. Çok da eğlendik. Ama bu videodaki maçın asla <laughs> benimle bir alakası yoktur. Konami'nin kendisidir hocam bu. Kendi karakterini ortaya koydu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendi challenge'ınız varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.